Ve kendisi bize Büyük İskender'den çok
Abant Platformu önemli bir konferansa daha imza attı. elli Afrika ülkesinden yüz altmış seçkin ismi Bolu Abant'ta bir araya getirdi.
Bugün Afrika tüm dünyanın gerçekten dikkatini çeken ve adeta kıta olarak da e, belki dünyanın geleceğine etki ve tesir edecek çok önemli bir e, yer olarak zikrediliyor.
Afrikalı devlet başkanları gönderdikleri destek mesajlarıyla bakanlar, milletvekilleri, akademisyen ve gazetecilerle de bizzat katılarak konferansa büyük ilgi gösterdi.
Türkiye ile Afrika ortaklığı içerisinde gerçekleştirilen girişimleri saygıyla karşılıyoruz. Bu ilişkilerin gelişmesi çok önemli.
Katılımcılar Afrika'nın dışarıdan göründüğü gibi olmadığını anlattılar. Sömürgeciliğin olumsuz etkilerine vurgu yaptılar.
İnsanlara yardım etmek e, argümanıyla okullar, fabrikalar e, kurdular. Afrika'da bunları yaptılar ama sonra insanlara silah sağladılar. Bizim artık bunlara ihtiyacımız yok.
Ortak görüş, Afrika'nın dünya medyasında hak ettiği yeri almadığı yönündeydi. Uluslararası medyanın aç, fakir ve savaş halindeki bir Afrika imajı oluşturmaya çalıştığı vurgulandı.
Afrika medyalarda fakir iç çelişkiler olan bir terör ülkesidir.
Et les continents de pauvres, de conflits internes, déchirés par le terrorisme, et cetera. Mais il n'y a pas seulement ces images dans notre continent.
Fakat tabii ki bizim ülkemizde sadece bunlar yok.
Il y a des beaux images, il y a des initiatives promoteurs, il y a des d'avenir, il y a des continents d'avenir.
Güzel görüntüler var, girişimler var.
Fatih Üniversitesi Rektörü Şerif Ali Tekalan, kıtadaki Türk okullarının Afrika'daki değişimin somut bir adımı olduğunu belirtti.
Bu okullar gide, buraya giderken hiçbir zaman Kongo'nun elmasları için gitmedi. Ne bileyim değişik yerlerin doğal gazları, petroller için gitmedi.
Toplumsal zorluklar bunlar
Malawi'den gelen bir katılımcı Afrika imajını Gezi Parkı örneğiyle anlattı.
ve Malawi'yi yoksul bir ülke olarak tanımlayabiliriz.
Gezi Parkı olaylarının dünya medyasında veriliş şekli yüzünden Türkiye'ye gelip gelmemede endişe duydum dedi.
Fakat ne yazık ki yakın zamanda kaybettiğimiz bir başkanımız vardı.
Kendini konferansa gelmeye Türk Koleji'nde okuyan kızının ikna ettiğini söyledi.
Benim kızım
Which is run by some Turkish people. And I'm here because I've got a personal relationship with the principal of that school who linked me to this forum.
Türk okuluna gidiyor Malawi'de ve okulun müdürü de beni bu foruma gelmem konusunda yüreklendirdi.
So you can see that the cooperation which was at, which is at national level has trickled down to a personal level.
Bu uluslararası düzeydeki işbirliği gördüğünüz gibi kişisel düzeye de indirgenmiş oldu.
Uh, <clears throat> to, to conclude,
Afrika'dan gelen davetliler, Afrika'da yatırım yapan ülkelerin hep kendi çıkarlarını düşündüklerine dikkat çekti. İkili ilişkilerin karşılıklı fayda sağlayacak şekilde geliştirilmesini istedi.
Türkiye-Afrika ilişkilerinin biz diğerlerinden daha farklı olmasını arzu ediyoruz. Ee, ilham kaynağı olmasını istiyoruz diğer ülkelerle olan ilişkilerimiz açısından.
İlk gün yapılan açılış konuşmalarından sonra konferans cumartesi ve pazar günleri devam edecek.
Kongo Cumhuriyeti buna rağmen zorluklarla karşı karşıyadır. Bunlar çok